3 tane hazırlık maçına çıktım. Hep birinci oldum. Başarımdan dolayı 2 tane madalya verdiler. Bir bronz bir de altın birincilik verdiler.
Oğlum ne ara kazandın bronzu altını?
Ben gittim, maçlara gittim ben. Sarıyer'e.
Şimdi asıl maç Ramazan'dan sonra mı?
Aynen. Ramazan'dan sonrası.
Tamam. Ama bak kendine dikkat etmen lazım he.
Evet.
Yani sen şimdi bu saatten sonra sporcusun. Sakatlamaman lazım kendini. Salak salak böyle aptal saptal kavgalara girmemen lazım. Yara almaman lazım. Senin kendine bakman lazım. Beslenmen lazım. Derece yapman için, anladın mı? Uslu olacaksın. Akıllı olacaksın. Madalyaya, başarıya hedefleneceksin Ege.
Gelirsin abi maçı izlemeye. İnşallah.
O biraz zor olabilir ama
Hani uzakta oturuyorsun ya abi.
nerede olacak müsabakalar?
Sarıyer'de olacak.
Sarıyer'de.
Sarıyer.
Hangi gün?
Vallahi hangi gün değil ama şöyle söyleyeyim abi sana. Bu ay Nisan ya. Mayıs'ın 28'inde maçlar başlıyor abi. 3 hafta sonra Mayıs'a girdik. 3 haftamız var. 3 hafta çalışıp sonra maça gideceğiz abi.
Tamam, kendine iyi bak. Sağlığını bozma, üşütme.
Tamamdır abi.
Beslenmene dikkat et. Saçma sapan kavga dövüşlere girme. Bakman lazım kendine. Anladın mı kardeşim? Maç öncesi bir sakatlık yaşarsın. Mahalle kavgasından, saçma sapan bir kavgadan yakarsın kendini. Senden çok ümitliyim Ege.
İnşallah abi.
Buraları titreteceğiz Ege, titreteceğiz. Buraları titreteceğiz.
Keşke de getirseydim madalyaları ya.
Oğlum getireceğim dedin. Getireceğim dedin. Bak beni kendine taktım, çekim yapamıyorum Ege. Bana müsaade. Ben kaçıyorum. Pazar çok hareketli, çok. Fena.
Erkeğini biraz evvel ver. Bak yumurta bak götünde şu an. Bak burada da arka tepeler var baba. Ha. Dişi 150 baba. Sen dersen ki bana bir tane iki tane lazım. Fiyatta da yardımcı olurum abime. Bir tane mi ihtiyaç var, iki tane mi? Dolaşalım abi. Birol. Antikalar bunlar enişte. Pazarda.
Kelebek mi onlar?
Kelebek elmabaş. Elmabaş abi. Kelebek mi arıyorsun, dövüş kuşu mu arıyorsun baba? Şu tarz. Manisa'da var. Yok para istiyor.
Güzel adamın kuşları değil mi?
Çekmeyeyim mi? Neden? <laughs> Dur şu Osman abinin yanına gideyim. Ya oğlum niye laf dinlemiyorsunuz?
Gidiyoruz Birol abi.
Niye laf dinlemiyorsunuz? Parayı aldın mı kardeşinden? Anneye veriyorsun direkt ha. Tamam Sıraç. Kırmayın oğlum beni ya. Bak ya reis. Bak millet size gülüyor oğlum. Başarıya odaklanın. Millet size gülüyor gülüyor. Bunlardan hiçbir şey olmaz diyor. Boşa çıkartın. Çalışın. Azmedin biraz oğlum ya. Sizi seviyorum. Bizim sevgimizi boşa çıkartmayın ya. İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Senin adın ne?
Salih.
Maşallah saçlar da Jinx ha, Tarık Akan gibisin ha.
Gel abi gel, tane 30.
Kur'an'ıma Tarık Akan gibisin.
Gel abi tane 30 tane.
Çifti 50 lira diyen olursa ver, tamam. Çift alırsa. Bak kandır abilerin orada kanmaya müsait. Kandır adamları işte Ege.
Gelsin benim abi.
Ha.
Önceden bağırdım ben kısa.
<laughs> Kandır abilerini. Bak bu kardeşimize de sat, Çakır'a da sat.
Gel abi gel. Tane 30 abi gel.
Tehlikeli.
Tane 30.
Sen ne yapıyorsun, iyi misin? Yemek yemiyor musun sen hiç?
Gel abi gel, tane 30 abi.
Oğlum bu omuzlar momuzlar ne lan? Şöyle doldur şunu, ye bir şeyler ye lan.
Tane 30 abi. Çift 50 lira.
Aklınız fikriniz hep McDonald's'ta, hamburgerde değil mi? Çorba, ev yemekleri yok. Burun büküyorsunuz. Pırasayı, ıspanağı gördün mü? Ters o. <laughs> Hadi bakalım gezelim.
Gel abi tane 30.
Pırasayı, ıspanağı gördün mü kaçıyorlar.
Çok hareketli, çok. Pazar bugün ateş ediyor. Pazar bugün ateş ediyor. Pazar hareketli, çok kalabalık.
Bugün kalabalık da satışlar o kadar iyi değil.
Niye abi? Kur'an çarpsın 30 tane kuş getirdim, 5 tane kaldı.
Ya yem fiyatların biraz etkiledi kuşları ya.
Genel anlamda diyor.
Genel anlamda.
Anladım.
Ya 7-8 liralara dayanmış ya.
O da kurtlusu.
Aynen.
O da kurtlu yem 7-8 lira.
Eskiden kargacı vardı, artık kargacı yok. Yani bir insan 8 lira veriyorsa buğdaya demek ki kargacı değil.
Aynen. Şimdi diyor ki eğer yem veriyorsan bari güzel kuş olsun diyor.
Yani az az kuş öz kuş.
Evet.
Her zaman öyle.
Ya o önceden öyleydi de şimdi daha da
Daha da zamlanacak ya. Bu fiyatları da arayacağız.
zam.
Bunlar takım 400 diyor bunlara şey Selim. Onlar benim değil. Ben kendi kuşlarım bitti ya. Kelebeğim mi? Bilmiyorum ki, gel bir sorarız ya. Sana fiyat farklı her zaman biliyorsun.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Ne eder şu an?
Tuvaletin camından denizi gören evimiz var.
Nasıl oluyor abi?
Tuvaletin camını açtı mı denizi görebiliyorsun. Deniz manzaramız o kadar yani, tuvaletin camından.
Abi ben seni YouTube'dan hep izliyorum 7/24.
Sallama, sallama, sallama.
Yemin ederim hatta yılan girmişti abi kümesine çıkarttı.
Sallama, sallama.
Vallahi babam diyor saat 2 oldu uyu artık diyor, uyumuyorum.
Senin adın neydi?
Harun abi. Ben sana Instagram'dan da yazdım abi.
Nereliydin sen Harun? Tamam.
Erzincanlı.
Erzincanlısın. Maşallah. Yaş kaç?
14 abi.
İyi, bizim Ahmet Yusuf da aynı yaştasın.
Evet abi.
İyi.
Onu da biliyorum abi oğlun. Hep izliyorum abi seni ben 7.
İyi, helal olsun. Allah razı olsun kardeşim.
Bu arkadaşım beslemiyordu, seni tanıttım, onu da izletiyorum.
İyi. Bu kardeşimizin adı ne?
Egemen.
Egemen. Boksör tipi var bak. Gerçek söylüyorum. Boksa yakışır ha Egemen. Sağlam bak. Yani şey çocuk, böyle kalıplı çocuk. Düşünmüyor musun Egemen? Gitsene be kardeşim ya.
Kuşlarım onun terasındaydı abi. Yerimiz olmadığı için kovdular bizi. Bunu da artık kümes olmadığı için taşımak zorunda kaldık kuşlarımızı satıyoruz.
Ama daha satamadınız mı ya?
Abi almadılar ki ya.
Ya ne bileyim, ucuzdan falan verin. Çünkü kuşları çok gezdirdiniz siz elinizde. Onlara da yazık yani.
Almadılar abi.
Harun değil mi?
Evet abi.
Haruncum görüşürüz.
Görüşürüz biraz.
Tuvaletin camından denizi gören evimiz var. Şanslıyız. Burada Antonio Banderas da burada. Senin memleket nere kardeşim?
Nereliyim sence abi?
He?
Nereliyim sence?
Dur tahmin edeceğim.
Buna benziyor muyum peki?
Benziyorsun. Kardeşsiniz.
Yok ama aynı yerde çalışa çalışa artık benzemeye başladı.
Nerelisin kral?
Ben mi? Nereye? Sen söyle.
Vallahi çıkartamadım.
Ben Suriyeliyim.
He. Ama bayağı olmuşsun burada. O da mı Suriyeli?
Aynen bayağı var. Yok o Mardin.
Mardin. Çakır tehlikeli ama he.
O çok tehlikeli abi var ya.
Tehlikeli çocuk he. Ateş ateş değil mi?
Sen bizi mahallede gör abi durmuyor.
Değil mi? Ateş ateş. Tehlikeli.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. Mermi mermi. Çocuk mermi gibi namludan fırlamış mermi gibi. Deniz gezmiş gibi lan çocuk. Kur'an çarpsın deniz gezmiş gibi. Oh.
Bir kuşu alıyorlar, üstüne un koyuyorlar, öyle geliyor. Ama en başta bu söylüyor.
Yok 20 takla oynar diyor. Bulamazsın ki, yok çünkü.
Abim kolay gelsin. Alalar var, postalar var. Ey maşallah be. Ey maşallah be. Gökyüzü kesmiyor, kesmiyor. Bulutları parçalıyor kuş.
Bir kere var.
Şeyle mi? Vanlıyla mı geldi?
Kuyruğunu bak.
He?
Evet, Doğan kardeşim de gelmiş misafir.
Nereden geldi Doğan abi? Urfa.
Tabii.
Harbiden Urfa'dan mı ya? <laughs> Ah, şimdi o Urfa'da olmak vardı ha.
Yok Urfa'dan gelmedim abi sen.
Urfa'da olsaydık hayal et. Şöyle bir güzel kebap yerdik orada. Balıklı Göl'ün yanında. Balıklı Göl'ün yanında böyle Urfa'da. Mis. Urfa'nın insanı da çok güzeldir ha, delikanlıdır. Valla gidip görmek lazım, ben gördüm. Gittim gördüm, hepsi delikanlı çocuklar.
Aa Yahya. Rengi çok güzel var lan bunun.
Silivri.
Beyaz çok değişik. Hoşuma gitti. Sabuni çok güzel.
Mardin abi o. Damızlık.
Güzel, çok güzel.
Evet, damızlık da o.
Evet. O şeydi. Sabunin de çok güzelmiş ha dişi.
Evet, sabunu da güzel.
Yılan yılan maşallah.
Oynamayan kuş yok abi.
Yılan gibi kuşların maşallah subhanallah.
Silivri kuşu abi, Silivri.
Denenir beslenir yani şu kuşun fiziğine tipine bak. Beyaz öyle.
Kuşlar bir de yorgun.
Yorgun mu?
Dün akşam 5'ten beri salmada.
He, sıkıntı.
Arabanın arkasında. Susadılar, şey yaptılar baksana.
Evet bozuluyor. Kutuda bozuluyor. Kuş hemen bozuluyor. Aslanım ne yapıyorsun? İyi misin? He?
Hani Sedat?
Siz kardeş misiniz?
İşkuç.
Kuşçuyuz biz diyor adam adam. Adam.